BİM yirmi beş Mart Salı, iki bin yirmi beş kataloğu çıktı. Hadi zaman kaybetmeden, kampanyadaki aktüel ürünleri tek tek inceleyip, sizler için seçtiğimiz, en çok tercih edilen ve beğenilen on gıda ürününe bakalım. Abdullah Efendi marka, Osmanlı Dibek Kahvesi, fiyatı kırk beş lira. Simbat marka, Siirt fıstığı, üç yüz gram, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Çotanak marka, yüzde yetmiş fındık, yüzde yirmi bal içeren ballı fındık ezmesi, iki yüz gram, fiyatı yüz dokuz lira. İti Burçak, doğal lif kaynaklı, çörek otlu tuzlu bisküvi, ambalajlı üç paket, iki yüz yetmiş üç gram, fiyatı otuz dokuz lira. Nutova marka, kabak çekirdeği, iki yüz gram, fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Yörükoğlu marka, tam yağlı taze beyaz peynir, dokuz yüz gram, fiyatı yüz kırk dokuz lira. İçim marka labne, üçlü özel paket, üç adet yüz seksen gram, toplam beş yüz kırk gram, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş. Dost marka ayran, iki litre, yüzde bir nokta iki yağlı, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Özlem tadında marka, dana kangal sucuk, beş yüz gram, fiyatı yüz seksen dokuz lira. Yörükoğlu marka, geleneksel tereyağı, bin gram, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira.